Ve penaltı vuruşlarında da eşitlik var şimdi. İşte bakın Roberto Hilbert topu dışarı böyle vurdu. Metin Depe geliyor penaltı vuruşunu kullanmak üzere. Öne geçme şansı İstanbul Büyükşehir Belediyespor için. Topun gerisinde Metin. Evet, top durdu. Rüştü dikkatli. Bakalım doğru köşeyi bu kez bulabilecek mi? Metin geliyor. Metin vurdu, top direkten döndü. Beşiktaş avantajı yakalıyor. Son penaltı vuruşunu Beşiktaş gole çevirirse kupanın sahibi olacak. Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olacak. Metin vurdu, top direkten döndü.
Şimdi Rüştü hep sağ köşeye doğru yatıyor. Halbuki rahat şekilde daha dengeli vurmak lazım. Cihan da şeyde sert vuruşları denediler.
Simao, diyorsunuz ki vuruştan önce köşe seçiyor Rüştü. Ona göre vurmak lazım ama tabii.
Tabii, Zaten bir de toptan önce gidiyor Rüştü köşeye.
Bakalım Hasagic şu ana kadar bu maçın 2-2 olmasında 4 önemli kurtarışa imza atarak büyük pay sahibi olmuştu. 46, 83 ve 92. dakikada iki tane olmak üzere 4 önemli kurtarışa imza attı. Simao Sabrosa. Penaltılarda 3-3. Skorda 2-2'lik eşitlik var. Bu penaltı vuruşunu gole çevirirse Beşiktaş şampiyon olacak. Sabrosa ve top ağlarda. Simao Sabrosa. Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürüyor. Kupa Beşiktaş'ın oluyor. Büyük sevinç var tribünlerde. Penaltılarda 4-3.